On yıllık bir deneyimden sonra bu inşaat işçisi inşaatın kırkıncı katında yürümenin tehlikeli olduğunun elbette bilincinde. Bu bebekse sadece on aylık. Acaba o da yüksekliğin tehlikeli olduğu ve korkması gerektiğinin farkında mı? Şimdi göreceğimiz deney bunu saptamak için yapıldı. Masanın sol tarafı yüksek. Sağ tarafın üstünde ise gözle kolayca görülemeyen kırılmaz bir cam var. Camın bir metre kadar altında kalan zeminde aynı desenle kaplanmış.
Now, Missus McGinty, would you put hand down on this board here, just in this direction,
Şimdi lütfen çocuğu masanın üstüne koyalım. Yüzü sol tarafa baksın.
and then walk to the end of the table and try to coax her to come to you.
Şimdi karşısına geçip çağırın onu.
Erin. Here I am. Erin, here's Mama.
Evet güzelim, gel annene bakalım.
Hello. Hello, kitten. Oh, <laughs> Erin. Erin. Oh, that's scary over there.
Here, maybe this will.
Şimdi bir de oyuncağıyla deneyin.
Evet, bebek camın varlığını fark etti. Sert olduğunu da anladı. Ama alttaki zemini gördü ve korktu. Görüp hissettiği korku, yükseklik korkusudur. Ona yardımcı olan, daha bebeklik günlerinden başlayarak bize bilgi veren en önemli organımız göz ve duyumuz görmektir.
Oh, I'm right here. Here I am.
Göz, ışığı ve beyindeki görme merkezine iletilecek biçimleri algılamakla görevli bir duyu organıdır. Çevreden yansıyan ışık, önce ışığın göz yuvasına girmesini sağlayan yuvarlak, saydam ve sert bir tabaka olan korneaya çarpar. Kornea, gözün saydam tabakasıdır ve dış bükeyidir. Tıpkı bu mercek gibi. Dış bükey bir merceğe gelen ışınlar, mercekten geçerken kırılır ve görüntünün tersi bir noktada odaklaşır. Korneanın dış bükey yapısı da ışınları kırarak gözün içinde odaklaşmasını sağlar. Arkasındaki odada bulunan saydam sıvı, ışınların daha çok kırılmasına yardımcı olur. Işınları yaklaştırırsak, pigmentli bir zar olan irisin üzerine düşer.
Göze rengini iristeki pigmentlerin azlığı ya da çokluğu verir. İrisin ortasında ışığın göze girişini sağlayan göz bebeği dediğimiz açıklık vardır. İris ve göz bebeğinin nasıl çalıştığını karanlık bir ortamda enfraruj bir ışık aracılığıyla görebiliriz. Göze verilen ve sonra uzaklaştırılan bir ışık, bakın gözde ne gibi değişiklikler yapıyor. Enfraruj ışınlarına duyarlı filme kaydedilen bu görüntülerdeki şimdi gördüğünüz beyaz nokta enfraruj lambasının yansıması. Loş ışıkta iristeki kas büzülüyor ve göz bebeği büyüyerek göze daha çok ışık girmesini sağlıyor. Parlak ışıkta ise başka bir kas hareket ederek göz bebeğini daraltıyor ve göze giren ışık azalıyor. Böylelikle göz bebeği kendine gelen ışığın azlığı ya da çokluğuna göre kendini ayarlayabiliyor.
Göz bebeğinden geçen kırılmış ışın gözün iç bölümüne girer. Gözün içi ışınlara şekil kazandıran bir yapıya sahiptir. Mercek diye adlandırılan bölümü bu ismi şeklinden dolayı almıştır. İki yüzeyde dış bükey, saydam ve renksiz olan mercek, ince elastiki bir kapsülün içindedir ve kapsüle bağlı liflerle kirpiksi kaslarına bağlanmıştır.
Kirpiksi kaslar kasılınca liflerin üzerindeki baskı azalır ve elastiki bir yapıya sahip olan mercek daha dış bükey bir hal alır. Aksine lifler üzerindeki gerilim artınca merceğin dış bükeyliği azalır. Bu genişleme ve daralma korneanın işleviyle ilgilidir.
Korneanın fonksiyonunun ışını kırıp belirli bir noktaya odaklamak olduğunu biliyoruz. Fakat ışığı yaklaştırdığımız zaman bakın yansıyan görüntü ne hale geliyor. Bu durumda gözün merceğini temsil eden bir ikinci merceği araya ilave ederek kırılmayı arttırırız, görüntüyü netleştiririz. Işığı daha da kırarak görüntünün odaklanmasını sağlarız. İşte gözdeki mercek de bu fonksiyonu yerine getirir ve ışığı kırarak A tabakasının belirli bir bölgesine odaklanmasını sağlar.
Işık uzaktan gelince gerilmiş ve incelmiş mercekten geçerek keskin bir şekilde odaklanır. Ama daha yakın bir objeden geliyorsa mercek genişler, daha kuvvetli dış bükey şeklini alarak görüntünün retina denen ağ tabakada odaklaşmasını sağlar.
Retina, oftalmoskop adı verilen bir aletle muayene edilir. Bu alet gözün içine bir ışık hüzmesi yollar. Doktorun muayene sırasında baktığı A tabakanın görünümü budur. Göreceli olarak daha koyu olan bölüm ışığı en çok alan kısımdır. Tam ortasındaki fovea çukurunda görüş keskinliği en yüksek düzeyine ulaşır.
Gözün arka bölümünün kesitine baktığımızda arka duvarı ve onu çevreleyen ağ tabakasını görürüz. Ağ tabakası birçok katmandan oluşan karmaşık bir dokudur. Bu katmanlarda milyonlarca hücre vardır.
Işık üst katmanlardan geçerek bu katmana ulaşır. Işığa duyarlı hücreler, loş ışığa duyarlı çubuk ve parlak ışığa duyarlı konik hücreler olmak üzere ikiye ayrılır. Gelen ışınlardan dürtü alan çubuk ve konik hücrelerdeki ışığa duyarlı kimyasal maddeler, belirli dalga boylarındaki ışınlarla tepkimeye girerek sinir uyarısını başlatırlar. Bu uyarılar iki kutuplu hücrelere gider. Bu hücreler sadece A tabakasındaki hücrelerden aldıkları dürtü sonucu harekete geçer.
Bunlardaki elektriksel yoğunluk elektroretinografi denilen bir teknikle korneadan ölçülür. Göz uyuşturulduktan sonra içinde hassas elektrotlar bulunan bir alet korneaya yerleştirilir. Başın üstünde bir ışık kaynağı vardır. Elektrotlar bir osiloskop ve amplifikatöre bağlanmıştır. İki kutuplu hücreler karanlıkta uyarılmadıkları için osiloskopta yatay bir grafik görünür.
Şimdi uyarı yollayalım. Uyarılan hücreler ekranda ışığın elektrokimyasal sinir uyarılarına neden olduğunu gösteren titreşimler çizer. Bir objenin tüm ayrıntılarını görmekte keskinlik, uyarılan hücre sayısıyla doğru orantılıdır. Her bir konik hücre tek bir iki kutuplu hücreyi uyarırken, aynı işi ancak birçok çubuk hücre yapar.
Loş ışık seviyesinde ise sadece çubuk hücreler faaldir. Bu nedenle de pek az iki kutuplu hücreye uyarı yollayabilirler. Parlak seviyedeki ışıklarda sadece konik hücreler faaldir. Her biri bağlı olduğu iki kutuplu hücreye uyarı yollar. Bu nedenle de konik hücrelerin faal olduğu gün ışığında, çubuk hücrelerin faal olduğu gece loşluğundan daha iyi görürüz.
Uyarılar iki kutuplu hücrelerden sinir hücrelerine geçer. Bu hücrelere bağlı görme sinirleri birbiri içine girerek gözün arkasından kalın bir grup halinde beyindeki görme sinirine bağlanır.
Beynin tepeden alınmış bir kesitinde her bir gözden çıkan görme sinirlerinin beyinde takip ettiği yolu izleyebiliyoruz. İşlem daha bitmemiştir. Her iki gözden ayrılan görme sinirleri beynin tabanından geçtikten sonra görme çaprazı ya da kiyazma denilen bölgede birbirine yaklaşır. Lifler bu noktada çatallanır ve yarısı beynin bir yanındaki görme merkezine, öbür yarısı da diğer gözden gelen liflerle birleşerek diğer yandaki görme merkezine gider.
Böylece iki ayrı gözün algıladığı görüntülerden tek bir görüntü oluşması sağlanır. İki gözle bakmada her bir göz diğerinden az da olsa farklı bir görüntü algılar. Görme sinirleri ikiye ayrıldığı için beynin her iki tarafı her iki gözden de görme uyarısı alır. Beyin bu iki uyarıdan tek bir görüntü elde eder. Böylelikle derinlik ve mesafe kavramlarımız hatasız olarak oluşur. Gözlerin gördüğünü anlamlı bir şekilde iç içe geçirmek, beyinde sinir uçlarının son bulduğu görme korteksi denilen bölgenin işlevidir.
Anesteziyle uyuşturulmuş hayvanlar üzerinde yapılan deneylerden beynin bu bölgesinin çalışma şekli üzerinde oldukça yararlı bilgiler toplanmaktadır. Burada görme korteksindeki beyin hücrelerinin elektriksel faaliyetini takip eden bir deneyi görüyoruz. Deneyin iki maksadı vardır. Birincisi, belirli bir görme hücresi tarafından hangi beyin hücrelerinin uyarıldığının tespiti. İkincisi, uyarılan hücrelerin görme alanının hangi bölümüne isabet ettiği.
Uyarılmış beyin hücrelerinin osiloskop ekranındaki görüntüsü budur. Şimdi ışığı yansıtan bir levha, hayvanın görüş sahasına giderek yaklaştırılıyor. Hiçbir tepki yok. Gene yok. Tamam. Bu görüntü ve çıkan ses beyin hücrelerinin harekete geçtiğini gösteriyor.
Bu alan işaret ediliyor. Sonra daha ufak bir objeyle bu alanın içindeki hassas nokta belirleniyor. Mikroelektrod aleti bu sefer de görme korteksindeki başka bir sinir grubuna ayarlanıyor. Bu yolla görme alanının belirli bir noktasında hangi sinir uçlarının uyarıyı aldığını tespit etmek mümkün olmaktadır.
Normal olarak görme korteksi görme alanının her tarafından uyarı alır. Beyin alınan bu uyarıları değerlendirir. Ama burada bir soru akla gelir. Beyin uyarıları algılamayı ve değerlendirmeyi zaman içinde mi öğrenir? Yoksa bu doğuştan sahip olunan bir yetenek midir? Filmin başındaki bebeğin yüksekten korkmasını hatırlarsak, hiç olmazsa belli bir oranda doğuştan bir yetenekten bahsedebiliriz. Ama inşaat işçisinin durumu farklıdır.
Görme uyarılarını algılamakta öğrenmenin önemini basit bir deneyle izleyebiliriz. Görme alanı daraltılmış olmasına rağmen bu genç topu tutmakta güçlük çekmiyor. Fakat taktığı bu gözlükler görüntüyü bozmakta ve her şeyi baş aşağı göstermektedir. Ama yeterli bir süre geçtikten sonra beyin, gözlüğün özelliğiyle bozulmuş görüntüye rağmen topu tutmayı öğrenmiştir.
Gözün nasıl olup da ağ tabakasında bir görüntü oluşturduğunu anlamak kolaydır. Ama beynin bunu nasıl olup da algıladığı ve elektrokimyasal reaksiyonu nasıl başlattığı, üzerinde daha birçok araştırma yapılması gereken konulardır.